Parçada ayraçlarla boş bırakılmış yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri sırasıyla getirilmelidir? 40 yıl önce başlar hayat hikayem. Şimdi cümle burada tamamlandı. Zaten birinci parantezden sonra yeni bir cümleye büyük harfle başlanıyor. Dolayısıyla bu cümle bittiği için birinci boşluğa nokta getirilir. Çocukluğumun hatıralarına ev sahipliği yaptığı Adana, Konya, Beyşehir ve biraz da İstanbul. Şimdi bu da bitmiş bir devrik cümle. Ev sahipliği yaptığı ifadesi yüklem. Ayrıca V denilerek son şehir de sayılmış, yani ifade tamamlanmış. Dolayısıyla ikinci boşluğa da nokta gelir. İlkokul, ortaokul ve lise yıllarım boyunca hep bu şehirler arasında dolaştım. İlk gençlik yıllarımda şehir şehir gezip durdum. Afyon, Ankara, Erzincan, Sivas ve Eskişehir. Şimdi dikkat ederseniz bu gezilen şehirler burada örneklendi. Dolayısıyla bu şehirlerden önceki boşluğa, yani 3 numaralı paranteze 2 nokta getirilir. Çünkü açıklamalardan ve örneklemelerden önce daima 2 nokta kullanılır. Ayrıca bu şehirler sıralanırken V denilerek en son şehir de sayılmış oldu. Dolayısıyla dördüncü boşluğa da nokta getirilir arkadaşlar. Çünkü ifade burada tamamlandı. Ta İstanbul'a gelip yerleşinceye, İktisat Fakültesi Gazetecilik Enstitüsü'ne girinceye dek. Şimdi cümlenin bir yüklemi yok. Yani bu bir eksiltili cümle. Ancak cümle burada tamamlanmış, yani yüklem verilmemiş. Dolayısıyla son boşluğa da 3 nokta getirilir arkadaşlar. Bizim noktalama işaretlerimiz nokta, nokta, 2 nokta, nokta, 3 nokta şeklinde sıralanmalı arkadaşlar. Dolayısıyla bizim cevabımız C seçeneği olur.